Suriye'nin Lazkiye ve Tartus şehirlerinde yönetim askerleri ve devrik Esad yönetiminden kalan güçler arasında çatışma çıktı. Olaylar Esad'ın 8 Aralık'ta devrilmesinin ardından ülkede en büyük çaplı çatışmaya dönüştü. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi çatışmalarda 35 güvenlik mensubu, 32 silahlı saldırgan ve 4 sivil olmak üzere toplam 71 kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Suriye güvenlik yetkilileri Lazkiye ve Tartus kentlerinde sokağa çıkma yasağı ilan edildiğini, kent merkezleri ve çevre köylerde ise geniş çaplı operasyon başlatıldığını duyurdu. Humus ve Halep'te de çatışmaların yaşandığı öğrenildi. Suriye'deki olaylarla ilgili Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Öncü Keçeli'den açıklama geldi. Bu tür kışkırtmaların Suriye'nin ve bölgemizin huzuruna karşı bir tehdit haline gelmesine izin verilmemelidir. Türkiye, Suriye halkının ve yönetimin yanında olmaya devam edecektir, dedi. Uzmanlar sahada İran'ın eski rejim destekçisi grupları hareketlendirdiğini, lojistik olarak da bu gruplara PYD'nin destek verdiğini belirtiyor. 26 Şubat'ta Hakan Fidan'ın verdiği bir röportajda İran'a yönelik "Eğer siz başka bir ülkedeki bir grubu destekleyerek orada rahatsızlık oluşturmak isterseniz, başka bir ülkede sizdeki başka bir grubu destekleyerek size rahatsızlık oluşturmak ister" ifadeleri uluslararası kamuoyunda ses getirmişti. İran Dışişleri Bakanlığı da bu açıklamaların ardından Türkiye'nin Tahran Büyükelçisi Hicabi Kırlangıç'ı 3 Mart'ta bakanlığa davet etmiş, Türkiye'de İran Maslahatgüzarı'nı 4 Mart günü Dışişleri Bakanlığı'na davet etmişti.